Kimsenin gitmediği, haritada bile olmayan bir ormanın derinliklerinde eski, terk edilmiş bir kulübe vardı. Kapısı çürümüş, pencereleri kırılmış, içerisi sessizlikle kaplıydı. Ama garip olan şuydu. Orada her gece tek bir fener yanıyordu. Kimse dokunmadığı halde. Bir gün on yaşındaki Mira ormana tek başına girdi. Merakı onu sürüklemişti. Kulübeyi görünce içine doğan garip hislere rağmen kapıyı açtı. İçeride hiçbir şey yoktu. Bir masa, bir fener ve eski bir tablo dışında. Ama Mira yalnız olmadığını fark etti. Gözleri, kulübenin köşesinde sessizce kendisini izleyen turuncu tüylü bir tilki vardı. Ama bu tilkinin gözleri başkaydı. Sanki bir insan gibi bakıyor, geçmişin yükünü taşıyordu. Kaçmadı. Sadece döndü ve yürümeye başladı. Mira'ya bakarak, "Gel," der gibi. Mira tereddüt etti ama ardından gitti. Tilki onu ormanın kalbine doğru götürdü. Ağaçlar sıklaştı, hava değişti. Sessizlik artık korkutucu değil, davetkardı ve sonunda büyük bir açıklığa vardılar. Ortada taşlarla çevrili, daire şeklinde bir alan vardı. Ortasında ise yosunlarla kaplı taş bir kapı duruyordu. Üzerinde tanımadığı bir dilde semboller parlıyordu. Tilki, patisiyle sembollere dokunduğu an Mira'nın zihninde karanlık çöktü. Gözlerini açtığında farklı bir yerdeydi. Gökyüzü mora çalıyordu. Ağaçlar konuşuyor, kuşlar fısıldıyordu. Ama en garibi, hayvanlar konuşuyordu. Onlar Mira'yı tanıyordu. "Sen geri döndün," dediler. Mira şaşırmıştı. Onlara göre o geçmişte ormanın koruyucusuydu. Ama yıllar önce bir anlaşmayla hafızası silinmiş, insan dünyasına gönderilmişti. Tilki, aslında ormanın bekçisi ve onun en sadık dostuydu. Şimdi Mira'yı tekrar çağırmıştı çünkü dünya tehdit altındaydı. Orman, eski koruyucusunu geri istiyordu. Ama Mira'nın bir seçimi vardı. Ya hatırlayacak ve ormanın sırlarıyla birlikte sonsuza dek burada kalacaktı. Ya da hiçbir şey hatırlamadan gerçek dünyaya dönecekti. Sen olsan ne yapardın? Gerçeği bilmek pahasına her şeyi geride bırakır mıydın? Yorumlara yaz. Çünkü bu hikaye henüz bitmedi.